Bu arada bu hani sınavsız geçiş hakkını kullanacak arkadaşlarım inşallah e, ayın yirmi altısına kadar sorun çözülecektir diye umut ediyorum.
İnşallah.
Yasa çıkacaktır. E, bu arkadaşlarımın da doldurduğu alanlar oluyor ama değil mi? Sağlıkta mesela hocam. Yani ona dik- dikkat etmek lazım bu tercihleri yazarken.
Evet.
Onları da kılavuzda görüyor muyuz? Yani sadece sınavsız geçişle girenler doldurmuş oluyor o bölümü. Bazı bölümler öyle oluyor.
Şimdi e, iki yıldan beri YÖK ve ösym bu konuda şöyle bir uygulama yapıyor. Eskiden e, sınavsız geçişe ayrılan programlar için sadece öncelik olarak sınavsız geçiş hakkında e, talebinde, talebinde bulunan arkadaşlarımız yerleştiriliyor. Kalırsa ancak puanla yerleştirme gerçekleştiriliyordu. Ama şimdi sınavsız geçişin ayrılan kontenjan farklı. Y G S puanla girecek olan kontenjanlar farklı. Aynı program içerisinde aynı programda iki tip öğrenci olacak. Birisi sınavsız girmiş, birisi puanla girmiş olacaklar.
Hmm.
Şimdi sınavsız geçişle ilgili talep olmazsa e, bunu eğer öğrenciler aynı zamanda sınava da girmişlerse, puanları da oluşmuşsa Y G S kontenjanını aktarabilecekler. Ama Y G S kontenjanını eğer e, orada ol, evet, o, doldurmayacaklar.
Sınavsız geçişle geçenler doldurduysa o zaman şanslı.
Veya sınava girmemiş hocamsa o zaman hiçbir şey yapamayacak.
Sınava girmemişse o yapacağı bir şey yok.
Evet, bu yetmiş yedi bin arkadaşım niye sınava girmemiş acaba? Hani e, sınavsız geçiş hakkını kullansa da sınava girme hakkı var, o kaybolmuyor.
Tabii ki yani, tabii ki.
O muhtemelen bilgi eksikliği olmuştur.
Tabii ki. Yani aynı anda hem sınava girip hem de sınavsız geçiş hakkını kullanabilir.
Evet.
Yani hem Y G S hem L Y S'ye girebilir. Hepsine girebilir yani.
Evet.